He? Şu evin ferahlığına, şu koltukların rahatlığına bak be. Hey yavru bey, yakışır benim güzel yeğenime be.
Ebe kızım, ebe kızım. Senin etin ne, budun ne? O mankenlik işlerini de artık yapmayacağım diyorsun. O zaman sen neyine güvenip bu kadar masraf ettin?
Halacığım, eşyalı kiraladım zaten. Ufak tefek şeyler aldım sadece, o kadar. Hem sen de bana dertlenme lütfen. Hah, bak Elmas da geldi. Halacığım, senin de yüzün gülsün biraz ha. Üzülmesin artık kızcağız. Hadi gülün biraz. Bak sen. Hayırlı olsuna geldin demek. Ben seni biraz daha geç bekliyordum ama şoku atlatman düşündüğümden daha kısa sürmüş demek.
Senin bu küstahlıkların bitmek bilmeyecek değil mi?
Bir düşün bakalım. Yakalanmasaydın senin oyunların bitmek bilecek miydi?
Sen bana daha ne kadar işkence yapacaksın Nur?
Bir düşüneyim. Mesela galiba sevdiğim adamı geri alana kadar. Nasıl? Sence bu adil mi?
Ben sana verdiğim sözü tuttum. Evlenmedim. Evlenmeyeceğim de. Sen daha benden ne istiyorsun ya?
Komik bir soru İclal. Çok zavallı. Sadece senin sorabileceğin kadar zavallı bir soru.
Bana bak. Bana bak, eğer buna böyle devam edersen... Hı?
Kızım ne öyle kapının önünde? İçeri girsenize siz. Niye öyle kapı önünde konuşuyorsunuz Allah aşkına?
Oh. Harika. Bunları da mı aldın yanına?
Ayıp ayıp. Yeğenimin evine de mi karışacaksınız siz?
Yo. Niye karışalım? Hazır eli değmişken şu sizin kızı da yollayalım buraya diyecektim ben.
Gerçekten çok ayıp. Sen de düne kadar gebe değil miydin kızım ha? Nur da Yiğit Bey'le evli değil miydi düne kadar? Sen karnında bebeğinle ne olacağını bilmeden öylece ortada kalmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun? Yaşadıklarının hiç mi hakkını vermezsin sen? Eğer bizim halimizden sen de anlamazsan kim anlasın?
Halacığım, tamam. Hadi sen içeri gir yerleş. Ben geleceğim birazdan. Hadi.
Ben kime konuşuyorum ki? Kadın kadının kurdu olmuş. Kime konuşuyorsun Hafize?
Çek şu bakışlarını üstümden.
Ne oldu? Utanıyor musun?
Bak. Ben ne yaptıysam senin benden çaldıklarını geri almak için yaptım. Senin gibi bir yılanın eline böyle bir koz verip seni palazlandırdığım için evet. Kendimden utanıyorum. Ama ben yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum.
Demek bir tane daha ortak yönümüz çıktı İclal'cim. Ben de bundan sonra ne yapacaksam benden çaldığını geri almak için yapacağım. Allah utandırmasın.
Benim de adım İclal'se ben senin başını ezeceğim yalan.
Bütün derdi benim kızım olmuş bu kadının. Kendi derdine yanacağına inanamıyorum yani. Aferin kız sana Nur. Ne güzel öyle çat çat verdin sen cevapları. Hele o düşük yalanını ne güzel vurdun yüzüne kızım. Ya ben inanamıyorum. İnsan böyle bir acıyı yaşayıp nasıl hamileyim diye numara yapar. Ama var ya sen konuştukça benim böyle yüreğim soğudu, yüreğim.
Bundan sonra böyle halacığım. Bundan sonra böyle.
Nerede o? Hı?
Ne yapsın? Gitti kızcağız.
Ne yapıyorsun teyze sen? İclal'in acısını elmastan mı çıkartıyorsun? Teyze.
Duydun değil mi gürültüyü? Hı? Karından da metresinden de daha önemli dertlerim var.
Allah kahretsin seni. Pislik. Allah kahretsin, kahretsin.
İclal, ilk günden daha böyle
Ne oluyor ya? Hı, al. Al bak benim nur manzaralı evim ne şahane değil mi?
Yine rahat duramadın. Koşa koşa gittin o yılanın evine değil mi?
O içerideki papuç dilinin anasını da anasını da topladı geldi işte burnumuzun dibine.
Onları Cahit düşünsün. Senin benim derdim değil o. Sen kendini düşün. Gel şöyle, gel. Otur.
Açık açık tehdit ediyor beni ya. Gözümün içine baka baka senden geri alacağım dedi. Her şeyi yapacağım dedi. Daha düne kadar saftorik masumu oynuyordu. Şimdi melek yüzü şeytan kesildi benim başıma, pislik.
Cüretkarlığı senin başını ağrıtıyor. Bırak öyle devam etsin. Atak üstüne atak yapsın. Gol üstüne gol atsın bırak. O melek yüzlü şeytanı oynaya oynaya Yiğit'in gözünden kendini bir güzel düşürsün.
Sen o nikah masasında benim gözümün içine baka baka evet dedikten sonra ben her şeyden geçtim. Ben sana olan aşkımdan kördüm Nur. Ama sen benim gözlerimi açtın. Sayende artık çok daha iyi görüyorum. Daha doğrusu benim daha önce tanıdığım Nur'a yakışmayan bu saçma sapan oyunu oynayabilmen için bana tek bir sebep söyle. Soruyorum işte. Ne değişti de düştün peşime ha? Neden peşimdesin?
Keşke, keşke aşkım. Keşke söyleyebilsem. Bize nasıl oyun oynadıklarını, bizi nasıl ayırdıklarını keşke söyleyebilsem, keşke.
Biri Yiğit Bey mi dedi sanki?
Hayır efendim.
Hayır. Ben öyle duydum ya sanki. Peki. Biri Yiğit demiş. Gerizekalı. El alemin maskarası oluyorsun. Şu düştüğün duruma bak. Ben çıkıyorum. Cahit Bey gelirse şey yapsın. Şey işte arasın. Haber ver.
Gözü yollarda kaldı vallahi. Mecnun olmuş adam, haberimiz yok.
Hiç sorma ya. Yazık.
Beyefendi. Beyefendi.
Bana mı dedin?
Evet, size diyorum. Sabahtan beri burada dolanıp duruyorsunuz. Dün de burada dolanıyordunuz. Beyefendi, 2 gündür buralarda dolanıp duruyorsunuz. Kime baktınız, ne istiyorsunuz? Lütfen söyleyin.